Selam arkadaşlar. Hemen videoyu uzatmadan neler yaptık dün? Yani verimli geçti benim adıma. Yani güzel geçti dün aslında. Neler yaptık? AYT matematik, rutin AYT matematik dediğimiz, artık onu her gün çözmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Burada limiti çözdük. Bayağı güzel sorular vardı yine limitte. <clears throat> Ben bir soruyu göstereceğim. Ben bunu anlamadım ya. Farklı bir yöntemle çözebilen var mı? Ben çözemedim ya. Böyle bir formül verdi hoca. Ben bu formülün nereden geldiğini pek anlamadım. Yani başka bir yöntemle çözebilen varsa bana da bir yorumlarda anlatmaya çalışsın. Neyse, buraları çözdük. İşte güzel sorular vardı. En son buralar gerçekten kaliteliydi. Ve böyle. Yani sonra bitiyor herhalde limit. Evet, birebir ÖSYM falan. Aynen. Neyse, sonra ne yaptık? Bunu kenara indireyim. Gel buraya. Problemlerde bir test attım. Yani fazla atmadım. Yani bir test karışım attık. Yani gerçekten güzel bir soruydu. Yani bu soru gerçekten güzeldi. Yani bayağı denklem kurdurdu bana. Yani kura kura cevabı buldum öyle. Neyse, güzeldi. Aynen güzeldi yani. Bu kolay bir soruydu ama örüntüsü gerçekten güzel olmuş. Yani ben beğendim ya, bir test ama bayağı güzeldi aslında. Sonra ne yaptık? Yani bir yere, yani burada kimyanın nereye yazdım ya? Aynen. Ne yaptık mesela? 9 video AYT kimyadan elektrik izledim. Yani bugün de testlerini çözdüm. Birazdan gösteririm onu da. 2 TYT kimya denemesi attım. Yani biri 5 geldi, biri 7 geldi. Yani iyi geldi. Yani böyle devam etsin. Sınavda da inşallah fulleriz hepimiz. Neyse, bir geo denemesi attık. Yani idare eder diyebilirim. AYT fizik attım. 10'a 4 geldi. Yani daha iyi olabilirdi bence. Yani deneme çok zor değildi ama daha iyi olabilirdi bence. 11 olabilirdi. Yani iki soru yapamayacaktım zaten. Elektrikle manyetizmayı bilmediğim için. Öyle. Sonra hemen o testi göstereyim. Bugün çözdüm onu da. Elektrikten izledik. Yani elektrik zevkli bir konu. Hemen başa dönelim. Buradan başladım. Gitmiyor. Böyle buralar kolaydı. Çok zor bir soru yoktu zaten. Buralar güzeldi gerçekten. Beğendim buraları. Evet, böyle yaptık işte. Yani güzel sorular vardı içinde. Yani elektrik daha ne kadar zorlarlar dersen bence kolay bir konu. Sadece elektroliz biraz zor. Ama kolay yani. Genel olarak kolay.
Kolay deyip yani 2024'te elektrik sorularını yanlış yapan biri olarak yani kolay aslında. Benim sınavda biraz yani aptallama geldi diyelim. Böyle çözdük. Yani buralar aslında zorlayan yerler buralar. Ama buraları da mantığını anlamaya başladım gerçekten. Güzeldi. Öyle. Şu an buralara geldik. Buraları da bugün çözerim aslında. Yani bitiririm herhalde ya. <clears throat> Bugün bitiririm. Yani videoyu kapattıktan sonra oraları yaparım. Yani kapanmıyor şu an. Kapanmıyor derken kitap kapanmıyor. Yani bayağı dökülüyor bu kitap. Ama gerçekten kaliteli sorular var. Sonra ne yaptık? Burada biyoloji tekrarları yaptı. Yani içinde de zaten AYT fizik notlarımız var. Biraz onlara göz attık. Öyle. Benim günüm böyle geçti. İnşallah sizin güzel geçmiştir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.